Ve arazna cehenneme yevmeizin lil kafirine arza. Kafirlere de cehennemi arz ederiz. Ya bakın, size dünyada cennet cehennemden bahsederlerdi ama siz hiç inanmazdınız. Şimdi bakın bakalım cehennem var mı? Nasıl bir azap var? Ve aradna cehenneme, biz cehennemi arz ederiz. Yevmeizin, o günde lil kafirine, kafirlere arzen olduğu gibi arz ederiz. İşte cehennem, işte senin de yerin. Kânet a'yunuhum fî gıdâin an zikri. Niye arz ederiz? Çünkü onlar dünyadayken gözleri perdeliydi. Beni eşyaya bakıp da hatırlayamazlardı. Onlara gönderdiğim kitabı ilahime bakıp da cehennemi hatırlamazdılar. O gün dünyada gözleri perdeli idi. O gün perdeyi kaldıracağız. İlk olarak ha bakın cehennem cehennem dediklerine inanmazdınız ama şimdi bakın bakalım cehenneme. Bakın da sizin şu yerinize bakalım. Ve kânû lâ yestadî'ûne sem'a. Kulaklarınız da hiç duymazdı sizin ya. Gözlerinize de perde vardı. Kulaklarınızı da heva hevesinizle tıkamıştınız. Size cennetten, cehennemden bahsettikleri vakitte gözlerinizle göremediğiniz gibi kulaklarınız da sağır gibiydi. Hiç dinlemediniz. Ne kadar anlattılarsa, anlattıysalar bir şey duymadınız. Ve kânû oldular lâ yestadî'ûne sem'a. Duymaya da güçleri yetmezdi.